Yüzlerce şahit var. Resmi şahitler de kendilerini ifade edecekler. Ben mikrofonu belediye başkanımıza tevdi ediyorum. Buyurunuz.
Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, salonumuzun hem içinde hem dışarıda bu güzel, mutlu anı paylaşmak için buraya gelen değerli konuklarımız, değerli misafirlerimiz, hepinize Çam ve Şahin aileleri adına ve şahsım adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, malumunuz hava sıcak. Bu korona illeti henüz geçmiş değil, onun için hemen nikah akdimizi yapacağız. Değerli hocalarımız da yine programa devam edecekler. Bu arada tabii zamanı olan misafirlerimiz devam eder, olmayanlar tebrikleri yapıp da gidebilirler. İkramlarımız var, değil mi Sabri Bey? İnşallah. Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, hemen nikah akdine geçmek istiyorum. İnşallah biraz sonra çok kıymetli şahitlerimiz Sayın Adem Çam Beyefendi, yine çok değerli muhtarım Hikmet Şahin Beyefendi ve siz kıymetli misafirlerimizin huzurunda bu iki genç kardeşimizin, evladımızın, çok kıymetli Çam ailesinin Zekeriya ve Döndü Çam ailesinin değerli evlatları Eda Nur Çam ile inşallah çok sevdiğimiz Sabri ve Saniye Şahin çiftinin evlatları Sinan Şahin hocamızın sözlü ve imzalı beyanlarını alarak nikah akitlerini yapmış olacağız. Yüce Rabbim şimdiden hayırlara vesile etsin. İnşallah Rabbim iki cihan saadeti versin. Dost olan iki ailenin dostluğunu da Yüce Rabbim inşallah iki cihanda aziz eylesin. Evet, değerli misafirlerimiz, bu iki genç kardeşimiz, evladımız Salıpazarı Belediye'mize müracaat ettiler. Evlenmek istediklerini beyan ettiler. Araştırdık, baktık, kanuni yönde hiçbir sakınca olmadığını gördük. Şimdi bir kez de çok kıymetli şahitlerimizin ve sizlerin de huzurunda onların hem sözlü hem de imzalı beyanlarını alarak inşallah nikah akitlerini tamamlamış olacağız. Evet, önce çok kıymetli gelin kızımıza soruyoruz. Evet, sevgili Eda Nur Çam, Zekeriya ve Döndü Çam çiftinin kıymetli evlatları, yanı başında oturmakta olan çok sevdiğimiz bu Sabri ve Saniye Şahin çiftinin evlatları, değerli kardeşimiz, hocamız, alim, din adamı Sayın Sinan Şahin ile hiç kimsenin tesirinde kalmadan kendi gönül rızanla evlenmeyi, yuva kurmayı, iyi günde kötü günde bir ömür boyu beraber olmayı inşallah Yüce Rabbimizin takdiriyle iki cihanda da beraber olmayı kabul ediyor musun?
Evet.
Evet, duydunuz.
Şimdi değerli hocamıza, değerli kardeşimize soruyoruz. Sevgili Sinan Şahin hocam, yanı başında oturan bu güzel kızımız, çok kıymetli Çam ailesi, Zekeriya ve Döndü Çam çiftinin biricik evlatları Eda Nur Çam ile hiç kimsenin tesirinde kalmadan hocam kendi gönlü rızanla evlenmeyi, yuva kurmayı, iyi günde kötü günde bir ömür boyu beraber olmayı, inşallah Yüce Rabbimizin takdiriyle iki cihanda da beraber olmayı kabul ediyor musun?
Evet.
Evet, hocamın kesinlikle çok kıymetli şahitlerimizi soruyoruz. Değerli, evet muhtarım, siz bu güzel evliliğe şahit misiniz?
Evet Sayın Başkanım. Evet başkanım.
Evet, değerli misafirlerimiz, bugün gerçekten çok sıcak var. Buna rağmen salonu doldurmuşsunuz. Tarnav'dan, Samsun'dan, Esat'tan, Yeşil'den, Kızlok'tan, Giresun'dan, Trabzon'dan, evet, hocamın çok kıymetli, değerli misafirleri var, akrabaları var. Gerçekten hepinize teşekkür ediyorum. Sizler de bu güzel alkışlarınızla bu güzel evliliğe şahit misiniz diye bir soralım bakalım. Evet, çok kıymetli misafirlerimiz, hem gelin kızımızın hem damadımızın sözlü ve imzalı beyanlarını hem de şahitlerimizin beyanlarını ve sizlerin de şahitliğini almış olduk. Evet, Rabbim hayırlı eylesin. Allah'ım iki cihan saadeti versin. Hocam yüzünüzdeki gülücükler hiç eksik olmasın inşallah. Elleriniz ve gözleriniz birbirinden hiç ayrılmasın. Siz hocasınız ama biz de az çok dua yapıyoruz dilimiz döndüğü kadar. Aranızdaki sevgi, muhabbet bir alkışlayın lütfen. Bak boyum uyuna, huyum uyuna. Uyumuş. Aranızdaki sevgi, muhabbet hiç eksilmesin hocam. Adem Babamızla Havva annemiz arasındaki sevgi ve ülfet gibi, yine Peygamber Efendimizle Hatice Validemiz arasındaki sevgi ve ülfet gibi, yine Ali Efendimizle Fatıma annemiz arasındaki sevgi ve ülfet gibi olsun. Yuvanızdan bereketli, güzel günler eksik olmasın. Rabbim nazardan kem gözlerden sizi korusun. İnşallah sizlere, ailelerinize, vatana, millete hayırlı zürriyetler görmeyi nasip etsin diyor. Bu duygu ve düşüncelerle şu andan itibaren hocama çok tavsiyede bulunmayacağım çünkü o bize tavsiye edecek. Evlilikte hocam biliyorsun uzun süreçli yolculuk bazen dalgalı durumlar olur ama hocalarımız zaten biliyorlar. Gelin hanım ne diyorsa evet diyorsun, tamam, başka hiçbir sıkıntı kalmıyor. Evet, hayırlı ve uğurlu olması temennisiyle şu andan itibaren bu iki genç evladımızı karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı etsin, Allah bir yastıkta kocasın, darısı bekarların başına olsun diyoruz. Cüzdanı da gelin kızımıza teslim ediyoruz. Hayırlı olsun.
Evet değerli dostlar, aile büyükleri de gelsinler bir hatıra, evet geldiler. Hatıra fotoğrafı çekiliyor şu anda değerli misafirlerimiz. Değerli belediye başkanımız Halil Akgül Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hem nikah kıydı, hem güzel temennilerde bulundu. Üstüne üstlük bir de dua da etti değerli misafirlerimiz. Tabii damat kardeşimiz, gelin kardeşimiz için de ifade ediyorum. Allah her damada, her geline nasip etmez. Hem nikahlarını bir belediye başkanı kıyacak, hem onlara da dua edecek, hem güzel temennilerde bulunacak. Ne güzel. Allah razı olsun başkanımızdan.
Evet, biz de hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Hocalarımızın da duası tabii en son olacak. Hocam ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.